Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar, bu aracın daha evvelden paylaşmış olduğumuz videoda hararet probleminin olduğunu söylemiştik. Biz aracın yağ soğutucusunu söktük. Yağ soğutucusunu yağ kaçaklarından dolayı ve hararet probleminden dolayı söktük. Aracımızın su problemi, hararet problemi geçmedi. Biz de aracın devir daimini söktük. Bu aracın trigeri yakın bir zamanda farklı bir servise değişmiş. Yalnız değişen usta sağ olsun devir daimi değişmemiş. Gördüğünüz gibi devir daim dağınık vaziyette. Aracın şu an silindir kapağı sökülecek. Araçta conta yandığı tespit edildi. Siz siz olun. Yapılan işlemleri mutlaka tam yaptırın. Triger kayışını değiştiriyorsanız triger kayışıyla birlikte devir daiminizi mutlaka ve mutlaka değiştirin. Bu belki ustanın problemi değil, ustanın suçu değil. Muhtemelen araç sahibine de bilgi vermiştir ama ucuz olsun diye devir daim değişmemiş de olabilir. Aracınızın devir daimi değişmezseniz ileride çok büyük problemlere neden olabilir. Herkese hayırlı akşamlar.